Lan oğlum çocuğu kaçırmışlar çocuğu. Tamam anne bak tamam diyorum, tamam bulacağım çocuğu. Abi Allah aşkına nerede olduğunu söyle Çınar. Çınar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Çınar'ı kaçırıyoruz.
Evet. Evet.
Onu çek.
Bugün harika bir video. Gerçekten hiç kimsenin haberi yok ama biz kalktık Bursa'ya gidiyoruz.
Bursa'ya gideceğiz. Birazdan gerçekten Çınar'ı kaçıracağız.
Bir şey diyeceğim, bu Tuğba'nın kanalı değil mi?
Ha.
Sen niye giriyorsun?
Ya kanka ben anlamıyorum, beni tehdit ediyor ya.
Hayır. Bu konuya artık açıklık getireceğim. Bu ikimizin kanalı, ikimizin emeği, ikimiz varız.
Hayır, beni tehdit ediyor. Hayır değil.
Yağmurlar da vardır.
Yağmurlar da vardı.
Da vardı. <laughs>
Yağmurlar da.
Bana şeyi söyle, kanalın ismi ne?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Tuğba Eroğlu.
Ne olmuş?
Ya bir sus. Şimdi arkadaşlar, Batuhan'ın annesiyle anlaştık. Batuhan dışında herkes biliyor, annesi Çınar ve abisiyle de anlaştık. Bugün Batuhan'a enfes bir şaka yapıyoruz.
Hem teçhizatlıyız, çok iyi hazırlandık.
Batuhan her gün Çınar'ı okuldan almaya gidiyor normalde. Bugün geldiğinde okulda göremeyecek.
Evet.
Annesine ulaşamayacak, abisine ulaşamayacak, eve geldiğinde göremeyecek.
Görmeyecek.
Ve en kötüsü ne biliyor musunuz? <laughs> Fidye isteyecek. Ve
Çınar'ın elini bağlayıp görüntülü falan aramayı düşünüyoruz. Bayağı bir şeyler düşündük.
aynen. Hadi gerisini izleyin ya.
Evet.
İzleyin görün. Hadi ne anlatıyoruz?
Ama videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Ya durur musun?
Beni konuşturmuyor.
Sizleri seviyorum.
Ben de konuşmak istiyorum.
Evet. Şu anda yola çıktık, gidiyoruz.
Ben neredeyim? Benim kanalım, unutma.
Pardon. Uzun bir yolculuk. Wait to me.
Abi yine bir parkur.
Bunlara Mehmet müzik koymasa ne komik olur.
Bence duydu. <laughs> Hangi uyuma uyuz olursan söyle de yapmaya devam edeyim. Yapmaya devam edeyim.
Geldik şu anda Batuhan'ın evinin önündeyiz. Bir çekilir misin? Şurayı göster misin? Batuhan'ın evinin karşısındaki manzarada.
Köye geldik.
<laughs>
Evet, şimdi Batuhan'ın evi karşımıza duruyor. Annesi bize anahtarı verdi.
Evet.
İçeri girip ne yerleşeceğiz? Kameralar.
Kameraları yerleştireceğiz. Annesi görünmek istemediği için evden direkt uzaklaştı zaten. <laughs> Çıktı kaçtı.
Evde kimse yok.
Evet. Bütün ev bizim, Batuhan, istediğimizi yapabiliriz. Batuhan'ın evindeyiz. Gel seni çekeyim. Bugün ben kameramanım. Ay bu nasıl dönüyor?
Evet.
Ha. Kız.
Yeni videom.
Videodan iyi çekiyorum he.
Evet, bunu şuraya koyalım.
Saklayalım güzelce.
Bak ne yapalım, şunu çıkaralım. Oraya koyalım. Bir git bakayım.
Ben Batuhan'ım. Çınar nerede? Çınar.
Anneni de ara.
Anne. Çınar yok.
Abini de ara.
Abi Çınar yok.
Al diğerini yerleştir.
Şimdi diğer kamerayı koyacağız buraya. Bunu da böyle saksıların arasına saklayacağız. Ne diyorsun? Sanki <laughs> Batuhan benden uzun ve Batuhan'ı almaz gibi. Ne diyorsun?
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Bizi alıyor mu?
<laughs> Evet.
Neyse.
Neyse. Bunun
Çak, aynı anda söyledik.
boyunu biraz daha yükseltecek bir şeyler bulacağız ve
Çınar okuldan çıkıyor. Bizim hemen gitmemiz gerekiyor.
evet.
Çok vaktimiz yok. Biz kameraları kurduk.
Geç kaldık.
Gidiyoruz. Artık gerisi sizde. Siz izleyeceksiniz.
Hadi bay.
Görüşürüz.
Aklımı sen koru ya Rab.
Hoş geldin.
Evet.
<laughs> Çınar İşko'yu aldık okuldan. Çınar, bugün yapacaklarımızdan haberin var tabii. Abini çok fena şakalayacağız. O seni kaçırma şakasında neler yapmıştı? Ağlatmıştı seni ya.
O kadar içim parçalandı ki biraz da güldük ama içimiz de parçalandı yani.
Ama o zaman çok korkmuştum.
Yok kıyamam inşallah.
Sana ip bile getirdik Çınar. Bu senin böyle bu.
Ya.
Hayır, çocuğumun elini kolunu alacağız yalandan. Şimdi Çınarişko, biz buradan alıp seni kaçacağız.
Evet, Çınar'ı 20 dakika falan erken aldık. Ama hemen gitmemiz gerekiyor çünkü Batuhan'ın gelme ihtimali var.
Evet Çınar. Çınar diyorum abine sürekli ya.
Çınar gelmeden gidelim hadi.
Çınarişko'mu aldık.
Evet.
Şimdi Batuhan'ın tepkisini bu arada kameraman gizlice çekecek okuldan <laughs> çıkarken, alırken ne yaptığını.
Ama Tuğba abla benim üstümü değiştirmem lazım.
Neden?
Böyle çok yakışıklısın.
Ama böyle çok kötü.
Ama şimdi ne yapacağız biliyor musun Çınar? Senin elini bağlayıp <laughs> Batuhan'ı atacağız bilinmeyen bir numaradan. Ve senin okuldan çıktığını görmesi gerekiyor. Yani okul kıyafetli olman gerekiyor.
Aynen.
Tamam mı?
Fidye isteyeceğiz abinden.
Anlaştık.
Anlaştık.
Evet.
Abinden fidye isteyeceğiz, fidye. Hadi o zaman bağlayalım. Bu fotoğrafı ama şimdi atmayacağız. Zamanı var. Abin eve geçtiğinde atacağız. İzleyeceğiz ne yaptığını önce bir. Çocuk çok mutsuz şu an. Merak etme, birazdan yemek yiyeceğiz. Çok mutlu olacak.
Şöyle elini aynen
Senin bugün oyunculuğun lazım bize. Abini arayacağız. İmdat falan yapacaksın yani. Gözünü de bağlayalım.
gözüne mi bağlayalım?
Gözünü de bağlayalım.
Hayır.
Bağlayalım.
Neyle bağlayacağız?
Bağlamayalım, bağlamayalım.
Neyle bağlayacağız? Gerçekten bizde var mı adet?
Biz daha önce hiç hırsızlık
Allah'ım inşallah yoktur amin.
Hiç çocuk kaçırmadık ki nereden bilelim.
<laughs> yapmadık. Şimdi
Ağzını bağlasaydık en azından, gözünü değil de.
Çınar gerçekten mutsuz gibisin.
Çınar şimdi seni çekeceğiz ama çok mutsuz ol, tamam mı?
Tamam, evet. Böyle dur bakayım.
Mutlu olma. Bizim yanımızda çok mutlusun biliyorum ama belli etme.
Bu arada Çınar cidden bizi çok seviyor.
Hadi çek şimdi çocuğumu. Böyle ortadan biz görünmeyelim hiçbir şekilde.
Aynen.
Çınar elini de göster. Heh.
Aynen.
Mutsuz ol.
Çok mutsuz ol. Çınar gülüyorsun. <laughs> Durduk şu an fotoğrafı çekmek için.
Heh.
Şu şekil. Heh. <laughs> Yanında da okul çantası var.
<laughs> Kıyamıyorum, açalım şunu hadi.
Evet. Bunu çektik. Şimdi ne yapalım?
Gidelim yemek yiyelim.
Tamam, eğlenelim.
Batuhan
Gün bizim. <laughs>
delirirken biz <laughs> yemek yiyelim. Geldik AVM'deyiz.
Evet.
Ya Batuhan'ın da eve gidiş de deliriş de bilmem ne süreleri var. Bize dedik ki böyle boş boş madem mutlu mutlu geziyoruz, bir şeyler yapalım AVM'de.
Çınar bizi burada durdurdu. Ne yapacağız? Jelibon mu alacağız?
Jelibon alacağım.
Hadi alalım.
<laughs> Haydi.
Ama ne yapacağım biliyor musun?
Ha?
Buradan ikinizin de baş harfini alacağım.
Aa!
Salak mısın? Deli.
Çok romantiksin.
<laughs> Çocuk şoke. Gel aynı anda öpelim.
Bence romantik olmak için söylememiş.
Ya
Tamam.
Aynı anda.
hayır, hayır, hayır. Yüzünüz var ama.
Yüz oldu. Ne oldu?
Yüz oldu.
Seni yerim. Hadi al baş harfimizi al.
Hadi alalım o zaman. Bunu mu alıyoruz? Var mı ki bizim baş harfimiz?
Yok.
Şu ne?
Allah aslında.
Bu biraz K gibi.
O ne? <laughs> Olsun sus. Ye o.
<laughs> Bu da C gibi.
Tamam. Çınar o da Çınar'ın C'si.
Çınar.
Ya ama şey yok, dalga geçmeyin.
Tamam.
Tamam.
Bak dalga geçme.
Şunu bak. Şu sanki Y gibi. Bir bak.
T yok mu Çınar? T'yi bulamazsan gerçekten bak kavga ederiz burada.
Y bulduk. Çınar Y işte. Evet.
Ya hayır. T'yi de bul.
Yes.
Ama T yok.
Y'yi bulduk.
T.
T'yi bulur musun hemen?
Aha.
T yok.
Aha.
T değil mi o? T değil mi arkadaşlar bu? T.
Tamam sen burasını yersene T oldu.
Yese bile olmuyor. 7 oldu.
Heh, T.
Ya ye daha geçme.
7 oldu.
Hayır T.
Ye.
T.
Parasını mı vermeliyim?
Evet.
Neyse tamam senin T'sine.
Pardon. <laughs> Çok, çok pardon.
Ya hadi.
Böyle biri değil normalde. Biraz <laughs> heyecanlandı herhalde Çınar'ı görünce.
Romantik birine ilk defa denk geliyorum.
Anne! Anne! Nerede bu kadın ya? Anne! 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 Çınar okuldan sen mi aldın? Anne nasıl okulda? Ben okuldan almaya gittim onu. Anne ben onu almaya gittim. Hani çıkış saati ya, almaya gittim. Yok yok. Okul... Tamam hadi kapat. Kapat ya. Oğlum saati de geldi o değil.
Az önce nişanlandık, Çınar verdi.
Çifte nişan.
Ama galiba biz Yağmur'la nişanlandık değil mi yanlışlıkla Çınar?
Aa, bizi nişanlandırdın ya Çınar.
Öyle bir şey oldu. Birini kendine takacaktın ya.
Evet.
Seç gelinini seç. Hangimiz?
Ben çok iyi yemek yaparım.
Ama ikiniz.
İkimiz. Şey de değil, hiçbiriniz de ikiniz.
2. <laughs>
Tamam olsun ya. Okey ben varım. Ben biliyorum gönlü bende de seni kırmamak için şey etmiyor.
O zaman Çınar bunu oynayalım ama biz sana takım olalım. 2.
Hayır. Siz ikiniz ben tek.
Oo, tamam Çınar Efendi.
Ha. Sen istedin.
Kumalar. Şimdi.
İlk sen hakem ol.
Tamam ben hakemim o zaman şu anda.
Tamam.
Çınar elle şey etmek yok. Bak ben adaletli bir hakemim.
Ay bismillah. Korkuyorum.
Yağmur 1, Çınar 0.
Gel sen al, ben korkuyorum Çınar'dan.
Lan! <laughs> Komik mi? Ha kocişim komik mi? Ha.
Kendi kendime gol atacağım bu gidişle.
Hava bitti.
At.
Hayır, devam.
Bu var ya bu çok fena.
Aa!
Geçen de öyle yaptı bana. Ben antrenmanlıyım.
Aman tanrım.
Ben antrenmanlıyım.
<laughs> Anne devam mısın?
Evet, 1-1 skorlar eşitlendi.
<laughs>
2-1 Çınar önde.
Sinirlendim.
Dominik'te durum 2-1.
Ben asla kaybetmem hiçbir zaman.
Hava bitti.
Bitmedi.
<laughs>
Bitmedi.
Ben asla kaybetmem hiçbir zaman.
Ne oldu yedi?
3-1 Çınar önde.
Beni sinirlendirdin.
3-2. Ver.
<laughs>
Seni destekliyorum kumam.
Kumam.
Kociş azıcık yardım et de bize.
At. Çınar niye bekliyorsun?
Ben okulda kalecilik.
Sus.
Ben okul...
Okulda neymiş?
Aa!
4-4.
Kaybetsene çocuğa, yazık değil mi?
Kazanacağım. Hayır git. <laughs>
Çocuk dediğim bizim kocişimiz oldu benim.
Yes, kazandık sonunda.
Ya ama.
Bravo.
Girl power.
O canım iyisin.
Allah'ım yarabbim nerede bu çocuk ya? Nerede ya?
Abim var ya, bu varmış acaba? Yasin. Lan oğlum Çınar okuldan sen mi aldın? Hayır. Oğlum doğru söyle. Hayır oğlum, dalga mı geçiyorsun? Ne okuldan alma? Oğlum şey konuşma oğlum, çocuğu okuldan almaya gittim yok. Oğlum annemi aradın mı? Aradım oğlum aradım, o da diyor ki hayır diyor, ben diyor arkadaşlarını bir arayayım diyor. Lan video değil ya, video lan ne videosu, kapat oğlum ya. Boş boş konuşma, ne videosu. Başlarım videosuna, kapat.
Bu ne?
İçine yerleştirmeye çalış.
Ben nereye attım?
Biraz uçurdun sanki. Çok az veriyor ya.
Hayır, böyle değildi bu.
Evet, kaldı orada.
Kaldı.
Yağmur git al gel. Heh. Evet. Heh. Aferin kız. Bunu senden başkası yapmazdı, yemin ediyorum bak.
Game over.
105. Ah be Yağmur, az daha getir.
Her birimiz bir tane atalım. Dur bir dakika.
Bitti. Olsun. Getirdin ya, o yeter. Oyunumuzu getir.
Gördünüz mü nasıl getirdim? Çınar ya. Hani çok bilet geliyordu?
Bak daha geliyor ya.
Hani bizi kandırdın?
Bak daha geliyor diyor çocuk.
Batuhan evde ağlarken biz.
<laughs> Batuhan ne yapıyor acaba şu an?
Anne ne yaptın, aradın mı? Aradım, yok diyorlar. Lan ben okuldan geliyorum zaten, okuldan. Lan ben okuldan geliyorum, okuldan.
Tamam öğretmenim, ulaşamadım. Gidip okula bakmamız lazım. Hadi hemen gidelim çabuk.
Kapat anne, kapat. Kapat.
Ay kociş. Acıktım. Yemek yemeye çıkalım hadi.
Kociş mi?
Evet.
O benim kociş.
Benim. Benim yüzüm Benim yüzüm yamukmuş lan.
Önce bana taktı. Önce kime taktıysa onun kocasıdır.
Yok.
Ne?
<laughs> Haddini bil kuma. Ay. Kuma bozuntusu seni.
Giderim ben de. Aa. Neyse.
Hadi biz yemek yemeye. Afiyet olsun. Yemek yemeyeceğim dedi. Bir sürü jelibon yediği için beyefendi doymuş. Asla ikna edemedik. Patates yediriyoruz biz de.
Ve zorla yiyor bunu da.
Afiyet olsun.
Sanırım bunu da biz yiyeceğiz.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Batuhan delirmiştir. Bayağı böyle <laughs> kendinden geçmiştir.
<laughs>
Ona arabada çektiğimiz fotoğrafı atalım.
Aynen, vakti geldi.
Ama bilinmeyen çok değişik bir numaradan atacağız.
Evet, bizim numaramız değil. Şimdi çok değişik bir numaradan hat taktım.
Numarayı biz mi yapacağız?
Ha, değişik bir numara, onun bilmediği bir numara. Zaten siz ekranda göreceksiniz hepsini.
Aynen. <laughs> At.
Attım. Fotoğraf çok komik.
Bu ne ya? Bu ne oğlum, ne alaka bu fotoğraf?
Yazıyor.
Görüldü.
Buraları yayınlayabilecek miyiz? Küfrediyor <laughs> şu an. Çınar okuma, okuman yazman var mı?
Aa, arıyor, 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 arıyor. Açma.
Açma. Ha, kapat. <laughs> Uçak modunu alalım bence şu an.
Aynen. Şu an uçak modunu aldık.
Ay çıldırdı.
Ay üzüldüm.
Ya abi Yasin, bunu sen yapıyorsan vallahi billahi seni... Hay çocuk lan oğlum, elini kolunu bağlamak ne?
Telefonu da açmıyor ya. Lan Yasin. Lan Yasin oğlum çocuğu elini kolunu bağlamışlar arabada fotoğrafını atmışlar lan şey yazıyor. Polise gitmeyeceğini biliyoruz o kadar salak değilsin falan. Oğlum yani sen bir şey yap bak sen bir şey yapıyorsan söyle insan gibi.
Kim oğlum o, dalga mı geçiyor? At bakayım fotoğrafı.
Lan atacağım lan o. Yasin şu numarayı şimdi sorgulatacağım. Bana birinin numarasını atsana acil. Hemen çabuk at sorgulatacağım çabuk. Hadi lan hadi. Lan oğlum çocuğu kaçırmışlar çocuğu. Yasin kapat lan kapat annemi arayacağım kapat lan. Kapat. Allah'ım sabır ver. Anne. Bir tane fotoğraf geldi şimdi. Arabada bağlamışlar çocuğun elini. İşte polise git. Anne bir dinle. Polise gitmeyeceğini biliyoruz.
Ben sana demedim bu çocuğu öyle videolar çekme diye Batuhan çocuğu.
Ne videosu çekiyoruz anne biz? Ne eğlence videosu çekiyoruz.
Sonra da yaktın çocuğun başını işte.
Lan ne yaptım yaktım anne? Ya bekle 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 arkadaşlarımı alacağım. Bekle bulacağım ben. Kapat kapat.
Çabuk çabuk.
Kapat.
Çınar seni çok seviyormuş he. Sevilmeyecek gibi de değil de.
Delirdi.
Ama bana kışkırtma. Ya!
Ama sana çok kışkırtma yaptı Çınar.
Hayır, sevilmeyecek gibi değil derken sevilecek çocuksun diyorum.
Yürü lan.
Çok kışkırtma yapıyor değil mi sana? Çocuk da bıktı.
Artık yeter.
Yeter. Hepsinin intikamını tek bir videoda alıyoruz şu anda.
Şu an delirmiştir. <laughs> Numaraya da ulaşamıyor.
Ne yaptığını çok...
Birazdan da fidye isteyeceğiz.
Aynen.
Alo alo Haydar. Haydar sana bir numara atacağım. Tamam mı? Allah aşkına onu bulsana kim olduğunu. Allah aşkına. Hemen serisinden bulabilir misin? Oğlum bak gerizekalılar Çınar'ı almışlar arabaya koymuşlar tamam mı? Elini kolunu bağlamışlar. Bul hemen konumunu monumunu. Bekliyorum çabuk Allah aşkına. Kafayı yedirtiyorlar abi kafayı yedirtiyor. Kim yaptı bunu ya? Annem arayayım bir sakin olsun. Allah'ım sabır ver Allah'ım. Anne sakin, sen sakin ol bak Yasin de beni sürekli arayıp duruyor. Sakin ol muhtemelen çoluk çocuğun biri yapmıştır. Sakin ol tamam ben bulacağım o çocuğu. Tamam.
Beni de gel al ya. Duramıyorum çabuk.
Tamam anne tamam anne bak haber vereceğim tamam. Tamam anne bak tamam diyorum tamam bulacağım çocuğu.
Hadi çabuk ben bekliyorum.
Hadi anne kapat. Kapat anne kapat.
Açıyorum uçak modunu, korkuyorum.
Ama ben doydum.
Doymuş olamazsın. Doymuş olamazsın Çınar.
Ama doydum.
Neyse dur abini arayalım da sonra şey.
Çınar şimdi senden ricam böyle ağzın bağlıymış gibi böyle abi abi sen oynarsın.
Abin ağzı bağlıymış gibi nasıl yapsın? Ağzın açık. Peki.
Tamam açmışız konuşturmak için.
Abi ama bu yap bakayım. Oyna.
Abi ne olur imdat ne olur.
Aa olmaz daha bağır.
Daha gerçekçi.
Ya orada bağırayım şimdi öylesine söylüyorum ben.
Tamam. Tamam.
O zaman arayalım.
Şöyle yapacağım. Abi imdat beni ne olur kurtar abi deyip orada.
Sonra biz kapatacağız hemen.
Ha.
Aynen.
Tamam mı? Bak oyunculuğuna güveniyorum, bir kere arayabiliriz.
Aç hoparlörü al.
Alo Haydar. Haydar ne yaptın? Oğlum senden mesaj bekliyorum farkındaysan değil mi? Oğlum bir şey istiyoruz yap, niye yapmıyorsun oğlum? Bekle lan bekle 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 bekle. O numara oraya bekle, arayacağım seni bekle.
Batuhan abi.
Çınar.
Batuhan abi beni ne olur kurtar abi. Bunlar beni kaçırdı. İmdat abi ne olur ya.
Abim Allah aşkına nerede olduğunu söyle Çınar.
Ya bilmiyorum ben de.
Çınar nerede olduğunu çabuk söyle abim bana hemen geleyim.
Ya bilmiyorum abi, kapkaranlık bir yer burası.
Çınar. Kapattım. Lan sabır ver ya.
Çınar daha fazla bağırmalıydın ama olsun.
Evet Çınar ya.
Çıldırmıştı.
Ama utandım.
Ama tamam.
Tamam olsun.
AVM'de çocuk.
Evet.
Olsun tamam.
<laughs> AVM'de bu kadar.
Ben öyle okul kıyafetindeyim ya.
Hiç önemli değil.
Bir şey olmaz. Ne olacak?
Çok iyi bir oyunculuktu, bravo.
O biraz delirirken biz yemek yiyelim.
Yanlış. Ha, aynen.
Rahat rahat
Ama ben
Çınar.
patateslerimizi.
doydum.
Ya Çınar.
Ama jelibon çok yedim.
Biraz daha al ya. Çok jelibon yedin evet. 3 kilo jelibon yedin.
Ben söyledim.
Bundan sonra bir yıl bana jelibon yasak.
Bence de. Annen duysun. Annene de yazacağım şimdi.
Hayır yazma yazma yazma, kızıyor kızıyor.
Söyleyeceğiz. Abine de söyleyeceğiz. Ablana da söyleyeceğiz.
Ya hayır yasak ama bana, hayır.
Hayır söylemeyeceğiz.
Evli ablana da söyle.
Sana yasak he? Sen bizi kandırdın, bir de yüzük yaptın jelibondan bize. Demek sana yasak.
Hayır ya.
Çınar, ben yüzüğümü atarım.
Hayır söyleme ama.
Atıyorum. Çıkarıyorum, ben nişan atıyorum.
Hayır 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 hayır.
Yok ben devam ediyorum evli kalmaya.
Bu kadar yeter.
Yeter bu kadar. Batuhan bence rahatladı biraz. Fidye isteyelim.
<laughs>
Ne kadar? 50 bin euro.
Aynen. Bak ne yapalım biliyor musun?
Ya bence ne biliyor musun? 100.000 euro.
Az önce euro yok diyordun abim de.
Hani yoktu?
Ama yok.
50 bin euro isteyelim ve bu AVM'nin otoparkına çağıralım.
Tamam. Tamam adres verelim.
Hadi. Aynen.
Yazıyorum.
Yaz.
Yanında 50 bin euro.
İle AVM'sinin otoparkına.
AVM'nin. Tamam gönderdim.
Yes.
<laughs> İşte buradan eviniz kaç dakika?
Yakın.
5.
Kalk. Kalk otoparka o zaman kalk.
Hemen gitmemiz lazım.
Oo.
Lan Haydar. Bak Allah aşkına az önce aradılar tamam mı beni? Çınar konuştu abi abi bir şeyler dedi. Allah aşkına kimseye bir şey söylemeden bak kimi toplayabiliyorsan mahalleden. Allah aşkına topla gidelim. Ne olursun. Bak bak şu an konum attı. Şu an konum attı. Allah aşkına para mara istiyor. Ne olur ne kadar adam toplayabiliyorsan topla da gidelim. Ne olursun. Herkes topla. Herkes topla gidiyorsun. Herkes topla gidiyorsun. Hadi.
Yaklaşık 5 dakikadır bekliyoruz.
Hala gelmedi.
Nerede?
Çınar bu kadar değer veriyor sana abin.
Ha ben korktum kameraları kurana kadar gelir falan diye de. Kolonun adını mesaj attık şimdi. Gelir herhalde.
Hadi parayı veren düdüğü çalar artık yeter. <laughs>
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Çek ses. Korkuyorum.
Çınar sen buraya saklan, buraya saklan. Buraya saklan, saklan, saklan.
Ne alaka Tuğba? Ne alaka?
Ne oldu Batuhan?
Ne alaka? Sen beni buraya niye çağırıyorsun?
Biz çağırmadık.
Ya sabahtan beri neyle uğraşıyorum ben, farkında mısın?
Bir şey diyeceğim, ne oldu? Konu nedir?
Sen ne yapıyorsun orada?
Gördü.
Oğlum saklanmıştık ya.
Çınar'ı gördü.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ya.
Hayır komik değil, gerçekten komik değil. Ben sabahtan beri bu çocuğu arıyorum. Yaptığınız hiç hoş bir şey değil. Gerçekten hiç hoş bir şey değil. Bunun için gerçekten İstanbul'dan mı geldin? Sırf kardeşimi kaçırmak için.
Ama şey, bana neden
Ya komik değil ya.
Çok eğlendirdik onu.
var? Bir sor, mutlu muydu bizim?
Mutlu muydun? Bunlarla mutlu muydun? Seni sabahtan beri seni merak ediyorum, haberin var mı?
Bu mu? Ve bu mu?
Bunlar mı? Biz düzenli olarak...
Gel gel lan gel eve götüreceğim. Annem merak ediyor, herkes seni merak ediyor oğlum. Sabahtan beri seni arıyor.
Herkes biliyor, herkes biliyor. Annem biliyor, abim biliyor.
Gel gel buraya gelsin Çınar.
Ciddi misiniz?
Herkes. Tabii onları bir telaşa sokar mıyız? <laughs> Ama güzel oynamışlar.
Herkesle işbirliği yaptık.
Aferin aferin, çok ya çok komiksiniz. Ya çocuğa bak evde kafayı yedim zaten.
Barışın. Biliyorum.
Okulun oraya gittim kafayı yedim.
Biliyorum.
Yazık ya, bana bunu yaşattınız ya, emin olun size aynısını yaşatacağım.
Bir tebriği hak ettik bence.
Emin olun aynısını yaşatacağım. Tebrik etmiyorum sizi.
<laughs> İşte, hayır Batuhan, Batuhan ne olur barışalım.
Ben gidiyorum. Ay.
Öyle.
Bu arada kapıda 20 tane adam bekliyor.
Ciddi misin?
Kardeşimi kaçırdılar zannediyorum.
<laughs> Ay bizi dövmezlerdi.
Nerede para?
Parayı veren düdüğü çalar.
Ya gel gel Batuhan.
Kapanış yapın, vallahi gidiyorum, hayır gidiyorum.
Hayır lütfen kapanış yapalım.
Hayır gidiyorum.
Bir dakika ben barışayım.
Tamam kardeşimi de bırakın.
Batuhan, Batuhan, Batuhan.
Kardeşimi de eve bırakın lütfen.
Batuhan. Ya barıştık değil mi Batuhan?
Aynen çok barıştık.
Yaklaşık 20 dakikadır barışmaya çalışıyorum.
Çok barıştık.
Ama çok korkuttuk gerçekten ya.
Tuğba çok barıştık, evet.
Ya sen de bize kışkırtma yaparsın.
Biz düzenli olarak...
Hiçbir şey demiyorum. Bak size söylüyorum, hayır size söylüyorum.
Hayır.
Yağmur bir dakika. Emin olun size aynı şeyi yaşatacağım. Aynı duyguyu yaşatacağım. Emin olun. Hadi kapanışınızı yapın. Küs değiliz, barışız.
Biz ayda bir çocuk kaçırıyoruz, var mı?
Öyküyü de kaçırdık.
Duydunuz arkadaşlar, şikayet edebilirsiniz bunları. Çocuk kaçırıyorlarmış.
<laughs> Bir de kanıtlı söylüyoruz.
Hiçbir şey demiyorum. Kardeşimi evine bırakın. Evine bırakın lütfen. Hadi kapanışınızı yapın.
Tamam.
Görüşürüz.
Çınar bizde mi kal?
Çınar'ı da eve götürmüyorum. Çınar'ı da bize kardeşimiz yapıyoruz.
Görürsün.
Görürsün sen Batuhan. O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Ben gidip Batuhan'ın gönlünü alacağım daha. <laughs> Bakın o kadar kızdı. Abone olmazsanız gerçekten bozuşuruz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Evet.
Çınar, görüşürüz diyelim o zaman. Görüşürüz.
Görüşürüz. Batuhan'ın gönlünü alayım.